Arkadaşlar selamlar hepinize. Bugün Oğuz kardeşim yanında. Oğuz, selam vermek ister misin? Chat'tekiler de bir selamun aleyküm versin.
Merhabalar.
Merhaba herkese arkadaşlar. Bugün Türk yapımı olan zor tatlı oyunu oynayacağız. Çok heyecanlıyız. Bakalım başımıza neler gelecek. Geçti tek.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar beni ben.
Evet.
Ee?
Issız bir yere düştük. Herkese selamun aleyküm tekrardan. Üç kişiydik. Bir başımızaydık.
Bölüm bir. Zort Gene.
Şimdi bu buradan chatten yazacak. Sadece yanındakiler mesajı görüyormuş. Ya kapat amına kurum şimdi.
Things get too loud, I might need to give you Don't worry, I'm just looking out for you.
Çok ses var.
So, oh, oh, it quiet.
Ya sen niye buna bastın?
Ya sen ona niye bastın Hasan? Ha, ana ses düzeyi kısılıyor.
Noise detected. Please be quiet in this.
Oğlum bak sessiz olun diyorlar. Sikecekler belamızı ha. Burada turnikeyi çalıştırırsın diyor.
Abi gar aa fenerler mi?
Turnikeyi çalıştırma rehberi.
Abi burada <laughs> abi buraya gelsene.
O turnikeyi bir bassana o kola bir. Kolu bir indir.
Abi abi burada ne yazıyor?
Niye anime kızı <laughs> sikiyorsunuz lan?
Bak. <laughs> Yukarıya çık, ne yazıyor bak. Yere bak.
Bakayım.
Tam şurada bak bak.
Aa bir dakika.
Oğlum bir çekil lan.
Ne o, sıfır bir mi? otuz bir sikiş. Hasan senin bilgisayarı bulduk. Gördü bu anime kızını, gördün mü bırakamıyor.
Hadi gidelim.
Şimdi o kolu kimlik kartıyla mı geçiyoruz?
Abi aynen aynen aynen.
Komutan. Kimlik kartı niye çalışmıyor peki? Ben kendimi akbilimden geçerim. Hasan gel artık abicim. E'ye basacaksın dana. Dana. Evet geldik.
Taşıma yok değil mi? Değil mi?
Kimlik kartımdan ne geziyorum akbil kartımdan ya. Lan!
Abi nereye gittin? Lan!
Lan öldüm ben. Hayır. Oğuz! Oğuz! Ben nereye gittim amına koyayım? Ne oluyor oğlum? Oğlum bunlar kim?
Alo.
<laughs> Cennetten bir görüntü demek isterdim ama kesinlikle cehenneme gönderdiler herhalde. Oğlum ben hareket edemiyorum. Ya ne olacak şimdi? Ya hadi buyur amına koyayım. İlk elden korku oyununda eğlendim ya.
Ay ne oluyor be?
Hadi buyur ya.
Peşinden Abi neymiş?
Amına koyayım. Başla başla.
Her bulduğumuz deliğe girmeyecek.
Her deliğe girmiyoruz evet. Neymiş? Her deliğe girmiyoruz. Burada kübik falan var. Aa buradan oyuncak falan da alabiliyoruz. Şimdi vadalar var.
Bir şey yapmıyor.
Bize kredi kartı mı verecek bunlar?
Abi ne yapıyorsun ya?
Amına koyayım.
Özür müdür?
Amına koyayım. Yaratık girdisi.
Tavşan gözü.
Noise detected.
Ne oluyor lan?
In this area.
Abi kim düştü aşağı?
Lan? Geri Hasan düştü gene.
Abi atla.
Oğlum girme diyoruz her bulduğun deliğe. Eben ama. Eben eben. Eben.
Noise detected.
Annen.
Quiet in this area.
E yeter ama artık ya. Bizim Kamil de düştü aşağıda öldü. <laughs> Tamam. Ayran alalım.
Abi bu mor şeyler var ya. Onlar. Anam.
Lan! Lan!
Ne oğlum?
Yani birileri her bütün bilgisayarlarda pornoyu ihmal etmemiş.
Diyorum.
Bas bakayım. Diğer oyuncular gelin bakayım, siz de bekliyoruz.
Lan buraya gel.
Aa, bu kim lan?
Kim abi?
Sen kimsin lan? Hasan'ı.
Noise detected. Please
Oğuz.
Lan ne oluyor?
be quiet in this area.
Oğuz bu ölmüş. Şu canlandığına <laughs> bebeği kullanıyorum.
Kim oğlum? Ay.
Canlandı bebeği kullanıyorum.
Geldiler abi. Aa Hasan abinin. Hasan.
Oğlum bunlar kim?
Abi.
Oğuz bunlar kim? Karşıdakiler kim?
Abi hoş geldin.
Ben ölmedim Oğuz, kendine gel. Alo. Oğlum ne oluyor? Lan biz niye dört kişi olduk? Benim sesim niye gitmiyor kimseye? Alo. Ben ölmedim. Ne? You are one kill falan.
Gel abi gel. Basın şuna.
Oğlum basın şunu amına koyayım. Ananızı sikerim. Devam et, devam et. Aa.
Abi bu kim? Bu kim?
Aa.
Kim lan? Lan hangisi gerçek?
Kapıları severim.
Abi kimlikleri aç. Kimlikleri aç, kimlikleri aç. Kimlikleri çıkar, kimlikleri çıkar.
Al ben. Al ben. Zorti'yi bul, fabrikadan kaç.
Hasan kimliğini aç.
Lan baklava ne alaka?
Abi bu kim? Bu kim abi?
Bu Hasan değil o zaman bu. Oğuz benim sesim sana geliyor mu?
Geliyor geliyor. Kapı açıldı gelin. Abi.
Dur şuradakileri alayım ben. Paralar önemli. Bu ne oğlum?
Falan karardığı zaman.
Aa! Neredeyim lan ben? Ananı sikeyim. Ananı sikerim. Aman yurdunu siktiklerim, salın beni. Lan siz kimsiniz? He? Oğlum bunlar niye Oğuz gibi konuşuyor amına koyayım ya? Beyler siz kimsiniz? Ananı sikeyim, öldüm. He lan beni mi döveceksiniz? Ya niye hepsi bunların Oğuz gibi konuşuyor? Bas. Hadi gideyim buradan. Ben niye buraya geldim ayrıca ya? Şu bebekleri alalım. Lan sen kimsin?
Benim adım Cafer.
Sen kimsin?
Boyum bir on.
Alo.
Abi.
Hop.
Abi.
Hop.
Neredesin?
Noise detected.
Sen neredesin?
Abi.
Quiet in this area.
Anahtarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Hangi anahtarlar?
kırk üç seksen. kırk üç seksen.
<laughs> Gelmedi, bir daha söyle. Yukarıdan geliyor sesin.
kırk üç seksen.
Tufan sen misin oğlum? <laughs> Ananı sikeyim, yere düştüm.
Diğer taraftan gel.
Ay ayağım takıldı ya.
Nerede öldün? Neredesin? <laughs> Lan biz daha oyuna başlayamadık.
Ben nerede öldüm bilmiyorum ki, yere düştüm amına koyayım ya. Ay, üstümde bebek de vardı, envanteri lootlayamıyorlar ki.
Aa, burası açılmış.
Ya beni kaldırın ya.
Ya Karahan abiye laf etmeyeceğim.
Alo.
Niye uzat? Aa Vada.
What bebeği. Aha altı taksi imkanı. Abi bebeğin ırzına mı geçiyor bunlar?
Ya Hasan ne yapıyorsun oğlum ya?
Aa! Aa arkadaki Hasan değil.
Oğlum öldün ya.
Arkadaki Hasan değil. Arkadaki Hasan değil.
Hasan neredesin Hasan?
Aa! Anne amına mı kemi?
Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Amına ke.
Bu ne? Siz şey misiniz? Ha, bir tane örgüt var. Dönüyorsunuz hep.
Her yere anons sarmış. Çıldırıyor.
O kim oğlum?
<laughs>
Gel. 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 Gel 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 gel.
Ya ben yokum bu sırada amına koyayım. Hiçbiri farkında değil o sırada Kadir.
Gel. Ben Amarako'nun başı Scarface. <laughs>
<laughs> Adam kraliyet ilan etti.
Ya abi tamam.
Amına ko, amına ko.
Aa, dur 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 dur.
Lan! Alın şu bebeği artık, kaldırın beni ya.
Abi dur. Şimdi Hasan bende misin?
Oha dört kişi oldular. beş kişi oldular.
Hasan. Hasan bende misin? Hasan bende kal. Oğlum çıkışı bulmamız lazım. Karahan abi canlandırmamız lazım. on sekiz tane boşa şey canlandırma büyüsü çalıştırdın.
Hadi artık başarın çocuklar.
Tamam mı? Bir daha bunu yapma. Bir daha bunu yapma. Kafa salla bakayım. Heh tamam.
Aynen anlamıştır Hasan. altı kişi oldu etrafında. Hoplatacaklar.
Ya gelsen Hasan. Hasan gel. Hasan.
Aşırı değişik oyun yapmışlar.
Hasan. Aşağı insene, ben aşağıda mıyım bak. Yo inin aşağıdayım ben. Aşağıda mıyım bak da gel. Oğlum in. Tamam son atlayan top.
Aa böyle geçiş vardı, ben mi geçemedim amına koyayım?
Bir bitiyor, bura başlıyor. Neredesiniz? Öldürün beni.
Ha hepimiz öldük.
Öldünüz mü?
Şükür sonunda.
Yarabbi şükür.
on beş dakikadır bekliyorum ölmenizi amına koyayım. Tamam şunu aynı anda basalım seriden. Bas abi. İnşallah oynarız bu sefer be. Lan. Bir tane Bounty.
Abi buraya gel. Bak bir şey lazım diyor. Şu makineyi bulacağız gel.
Tamam o makine ben de anladım da o kısmını.
Ya tamam. <laughs>
Kapı bir kapınız varsa hemen zort alın. Oğlum bana biraz yakında durun. Beni bir şeyler böyle jumpscare'liyor. Bu sefer ölmeyeyim be.
Abi bir tane Slenderman gibi bir şey var. Ona şey yapmayacaksın. Ona bakmayacaksın. Arkanı döneceksin.
Tamam Zorti buradaymış. Zorti hiltisi. Anahtar bulmamız gerekiyor. Bu ne mesela bu? Bu kapıyı açacağız. Onu anladık. Anahtar bulsana paşam.
Gel buraya, yeni bir yer açtım.
Abi bana şöyle bir oradan ee, abi Sunroof Red ver abi oradan bir tane tekine.
Ne oldu lan?
Hızlısın.
Onu veremiyorum abim. Ben sana bir tuborg vereyim, uyar mı? Lan! Bu ne amına koyayım?
Tuborg mu? Bunu ver abi.
Oğlum bir şey geliyor orada. Göt korkusuna çıktım. Ben halledeceğim seni. Ko- Allah Allah.
Ek ekran kararmaya başladıysa şunu al abi. Al bunu.
Ne o?
Bunlar yoksa ayarını düzeltiyor.
Ne yapayım, çözmem mi gerekiyor?
Aynen.
Allah Allah. Aklın zaten başında. Teşekkür ederim.
Yiyecek inşallah.
Tamam ben de atacağım lan. Ben de atacağım bir tane. İzle. Tekniğe dikkat.
Abi ben geliyorum size bir saniye.
Hoppa. Bam.
Vur abi gel.
Strike.
Abi vur gel.
Hop. Yeah, strike.
Hasan, Hasan. Lan sese bas.
Lan ananı sikerim.
Sese bas kardeşim. Abi kaç, abi kaç.
Ananı sikerim, bana geliyor, bana geliyor.
Kaç, kaç.
Bana geliyor.
Hoş.
Burada ses şey yok ki. Şu ıstakayı onun götüne <laughs> sokamaz biz. Bunlar nereye gitti? Alo. Alo.
Efendim abi oyun oynuyordum sen. <laughs>
Ya oğlum ne adamsınız ya. Oyunun içinde oyun. Bak burada da şey varmış. Ee, oyunun içinde en yüksek skoru alırsan kilit şifresini veriyormuş. Not from the Jimmy.
Nerede? Nerede? Nerede?
Oyunda en yüksek skoru alırsan şifre veriyormuş.
Bir bakalım abi.
Onu oynayayım bakayım bir.
O zaman herkes bir tanesine otursun.
Demek ki
Hasan, oyunda en yüksek skor yaparsan ee, şey alıyorum, anahtar şifresi alıyormuşuz.
<laughs> bir tanesi otursun. Tamam ben bir saatlik açtırıyorum. E ben daha başlangıçtan sıçtım. Hadi halledin bunu. Benim hiç Atari kültürüm yok. Evdekinde oynuyordum ben, bu oyunları bilmiyorum. Street Fighter falan olsaydı adı neyse de.
Abi high skorlara bakacağız galiba. Ee?
Tamam o zaman dört yüz doksan altı sıfır bir. Şifre o zaman.
Geliyorum.
Tamam.
Ay helal be abi, sen var ya bu işi yapıyorsun ya.
Okey. Tamam aldık anahtarı da, bir dakika. Ayranı içebiliyor muyuz?
Abi e,
İçeyim anahtarı. <clears throat>
abi Osman diye bir yaratık varmış. Diyor ki vahşi yaratık adı. Zortakena fabrikasında ortaya çıkan bu yaratığın nereden geldiği bilinmiyor.
Osman.
Fabrikada malzemeler, fabrika, fabrik, evde, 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 fabrikadaki malzemelerden yapıldığına da.
Ne güzel çeviriyor. Ey Allah'ına kurban. Tamam.
Ee,
Hadi iki kişi kaldık. Burası hacker'ın bir hacker'ın odası herhalde. Bu anahtar tam olarak nereye açıyordu?
şeyi, anahtar aldın mı?
Aldım aldım.
Girmiyordu Kick'e.
Sen bir kimlik kartını bir çıkar bakayım. Lan!
Ananı, abi kaç, abi kaç, abi kaç, abi kaç, abi kaç.
Ananı avradını sikerim, git. Git buradan.
Aa, hoş.
Gelme gelme.
Abi buraya açılıyor galiba.
Tamam. Oğuz neredesin?
Detected. Please be quiet in this area.
Aa, aa.
Ananı s- Hayır bununla kaçıyor. <laughs> Bununla ne yapıyorsun?
Onunla mı kaçıyor? <laughs> Ben de bağırınca kaçıyorsun.
Evet. Yayının seslendirmesi var.
E e.
Hasan hangisi sen? Şey, hangisi sensin?
Şu Hasan galiba.
Hasan yok, Hasan yok.
Işık benim. Şu benim bak.
Domalma hareketi yap.
Twerk atamıyorum.
<laughs> Ne oluyor?
Twerk atamıyorum. Twerk atamıyorum.
Niye açılmadı bu?
Bir şey dedi, bir beklenmedik. Dur abi silendim ama. Abi yaratık geliyor lan.
Aa!
Bu ne?
Ananı mı?
Yaratık sen misin?
Osman yapma Osman. Çağırdığın kızlar nerede <laughs> Osman? Hayır hayır. Şakaydı. Anan bu
Abi geleceğim.
Please be quiet.
Oğuz neredesin Oğuz? <clears throat> Çağırdığı kızların yanına gel Osman'ın.
Detected. Please be quiet in this.
E oğlum biz nasıl artık kurtulacağız Osman'dan ya? Bu Oğuz da kayboldu.
Abi.
Abini yiyeyim.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum lan.
Öldüm ben Oğuz, ne yapıyorsun sen? Hadi Osman yok mu sana?
Tam burada otomat da göremiyorum.
Osman bir bana atladı.
Şunu ver bir Karan abi bir gelsin.
Ha kaldır beni, kaldır.
Abi gel.
Adamsın.
Deneme.
Öldün galiba. <laughs>
<clears throat> Lan burada burada burada.
Oo.
Noise detected.
Oğuz.
Please be quiet in this area.
Nerede?
Deneme.
O ne?
Bana el feneri lazım. Ananı sikeyim öldüm.
Ananı sikeyim. Abi Karan, Karan abi yediler.
Orospu çocuğu tek attı ya. Yine tek attı.
Karan abi.
Bebek var orada.
Karan abi.
Bebek var orada bebek.
Abi.
Bebek var orada. Şarapla gelmiyorum amına koyayım.
Abi.
İçme. <laughs> Adam kederini düş.
Lan oğlum ya.
Oğlum bu ne kadar zor bir oyun ya.
Abi. Ya anan. Pardon. <laughs>
Bayağı zor bir oyun. Oo Osman kovalıyor.
Kork kork.
Hayda oğlum ne yapıyorsun? Oğuz kendine gel. Kendine gel. Hayır.
Abi, abi hiç hiç ruhu mu abi?
Hayır. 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 Yapmayın hanımefendi.
Abi yıllardır saklıyorum senden abi yallah.
Kardeşim olmaz.
Yıllardır
Yapmayın. Oğlum senin çocukluğunda var mı öyle bir şey Oğuz?
Ve ondan sonra bir anda twerk atmaya başladı. Bir anda twerk atıyor. Work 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 work.
O bir dakika. Önden de
Hayda. Bakın hanımefendi yanlış şeyler yapıyorsunuz kardeşim, olmuyor. Oğuz burada mısın? Oğuz. Oğuz bu sen misin? Bu sen misin?
Bir saniye abi işim var.
Oğlum sen niye buradasın ya?
Efendim abi.
Kayıttayız abicim, sonra yaparsın. <laughs>
Tamam. Abi dur dozumu aldım hadi.
Bunları önden bırakalım, bunlar öldürsün kendini. Bunlar yanlış oldu. Bırak ölsün onlar. Biz biliyoruz zaten abi. Sen bu sensin değil mi Oğuz?
S- Sen sen işaretimizi yap.
<laughs> Benim işaretim.
<laughs> İşaretimiz bu, tamam.
Abi ne yapıyorsun?
Bak panimay fanimay geçin kardeşim bu işlere.
Ne yapıyoruz şimdi biz?
Bro, speak Turkish.
Aynen. Korbi bak senin sen Rus ajanı mısın sen? Korbi.
Gelin gelin.
Yok yok.
Kim
Gelin yok yok yok.
Tam
gönderdi seni lan?
Takip edin.
öğrendim.
Herkes beni takip etsin. Herkes beni takip etsin. Bak tu twerk atan benim.
Tamam.
Berk Berk. Beni takip edin.
Yeter gider.
Dayanamıyorum da.
Yes yes git git bundan git.
Oğuz aslında iyi bir adamdı, çaktırmadan çok sağlıklıydı, çaktırdıktan
Gel buraya gel.
Bro, come on.
sonra ise Ruslara da çakardı.
Come on, let's go.
Ya.
Geldim.
Hadi hadi bas şuna. Rus ajanı bas şuna. Guys push the button, push push. Heh.
Oh.
Ana tuş koptu lan.
Ben push button.
Oh. Uh,
Gel Oğuz biz.
Zor zor.
Oğuz işaretimi takip et.
а.
Takip ediyorum.
Korbi.
Bu oyun mu abi?
Oğlum ne oluyor lan? Kaç kişi olduk?
А что мы должны делать?
Korbi bir dakika gelsene buraya.
Do.
Korbi bak.
Yok.
Ben bilardo masasında twerk yapıyorum. Bir izle beni.
Tamam.
Şu soldaki oyun var ya bak, şu table class. Bunu oynayıp kırk bin puan yapınca şifre verecek. Biraz oyun oynasana. Lag'tan dolayı senin server olduğu için lag'tan oynayamıyorum. Oyun oyunu bir kişilik.
Yok yok elli iki elli iki sıfır sıfır beş gelin benimle.
Sizin sesinizi duyuyorum oğlum, seslendirmeyi.
Şifre şifreyi buldum.
Yayına mı gitmiyor o ses?
elli iki. Alo. Korbi gel, Korbi gel. Şifreyi buldum. elli iki sıfır sıfır beş. Lay Jason, come on.
Telefon internetten bağlanıyorum ondan ya.
Jason, Jason, come on.
Söyle bana şifreyi. elli iki.
elli iki sıfır sıfır beş.
Uh, oh shit, oh shit.
<laughs> O shit o shit.
Monster, monster.
Evet, anahtarı da alayım ben. Takip et beni.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Ben aldım. Ay.
Dikkat edin, ses yapın, bunu görünce ses yapın. Ananı sikerim. Böyle ses yapıyoruz.
Yalan, yalan.
Bağırmıyoruz arkadaşlar. Anahtar nerede peki? Kim aldı anahtarı? Amına keyler gelmeyin.
Şey bende.
Key sen de güzel. Aç kapıyı.
Alo. Oğlum lan.
Bundan sonrasını biz de bilmiyoruz.
Come on, come on, come on.
Osman geliyor bizi hoplatmaya. Lan yedek jeneratörü nereden bulacağız Oğuz?
Yedek jeneratör, go.
Oğuz twerk'üme gel.
Aa!
O ne lan?
Aha, aha.
Oo.
Osman hoplattı.
Abi! Abi beni götürüyor abi.
Abim görüşürüz.
Ayşe kız var mı?
Lan Ruski Girls beni takip edin. Davay. Jeneratör nerede amına koyayım? Canlanıyor. Ee, bebek bulursanız canlanıyor. Aha. Kim çalıştırdı? Ana. Ulan Osman koşarak takip ediyor bizi.
Oo.
Korbi. Korbi beni bırakma amına koyayım. Hayır.
Beni canlandırmayı düşünebilirsiniz.
Korbi.
Ölmeyin dayan. Hayır.
Korbi.
Hayır.
Ananı sikeyim.
Öldün mü?
Gelme.
Aha! Anasını siktiğim. Yapmayın. Alo Korbi, güveniyorum sana.
Nasıl kurtaracağım seni?
Korbi bebek bulacaksın. Bebeği yere koyunca uyanacağım. Sana güveniyorum Korbi. Korbi. Hadi buyur amına koyayım ya.
Ee, e.
Ee, sonra ne yaptın?
Sonra?
Sonra dedim ki kıza, ben dedim kahve içmekten hoşlanmıyorum, daha güzel bir yere gidelim.
<laughs> Gene de mi?
E ne oldu şimdi? Bunlar bebek de bulamayacak. Osman da herkesi sikecek şimdi.
Smile.
Şifre high score'da.
Nasıl?
Tamam. Oyun oynamadan gözükmüyor ki high score.
Buldunuz mu?
Oyun oynamadan high score gözükmüyor.
Ya. Buldum. altmış dokuz elli iki sekiz gel. Kaçtı unuttum.
Allah Allah.
<laughs> Kaç buldum? <laughs> altmış
<laughs>
Shut up, smile.
dokuz.
altmış dokuz sıfır.
Bek yok yok dur bakıp geliyorum.
Ünlem Birleşik Kadir Yazcan Reis.
Bekleyin burada. Hepiniz burada bekleyin.
Ne mesela bu Amına King ne yani?
Ekstra abi.
Bu Amına King'i ne yapıyoruz biz?
Amına ko, amına ko. Bilmiyorum işte. Hiçbir şey bilmiyorum bu.
Altı taksit mi yapıyor bunu alınca?
Karahan.
Amına King. Şu şifre girilmedi mi hala? altmış dokuz otuz bir
<laughs> Aynen.
otuz bir. Olmuyor mu?
Adam saniyede nasıl unuttu şifreyi?
Şifre yanlış.
Oh, oh shit, oh shit.
Ha gelin lan, kralınız benim.
Aa.
Kralınız benim lan.
Abi onu yere at.
Lan sizin niye dişleriniz öyle oldu? Beni takip edin. Kralınızı takip edin. Aa bebeği bıraktım. Bebeği yerine götürüyorlar.
Ya gene unuttum.
Abi onu yere at.
Ya senin ben.
Beni takip edeceksiniz oğlum bundan sonra. Yeni Anlos benim lan.
Diğerleri nerede?
Amına ke. <laughs> Amına ko.
Ha?
Bu şifre nerede bu şifre? Ben yeni kraliyet ilan ettim kendime.
Abi.
Ya.
Ya al amına keni şimdi ya. Bu kim lan?
Ee,
altı yüz doksan beş yirmi sekiz.
Знаю, что сказать.
altı yüz doksan beş yirmi sekiz.
У меня сейчас голова взорвется.
Sen kimsin?
Ulan bunu bu kadar zor muydu bu ya?
Bak açtı mesela o kapıyı, biz göremiyoruz.
I'm it, I'm it.
Aldım anahtarı da gelin.
Bundan bak arkadaş.
This.
Abi. Ne abi?
Sana arkadaş kodunu.
Modluk gitmiş ekmeğim.
Sen misin?
Abim. Oğlum ben buradayım. Bak domalıyorum al. Bak. Bak bu da ben.
Lan kod ya.
Arkamdaki kim lan? Bak ben.
Hadi go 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 açalım şurayı gelin.
Tamam bu anahtarı nereden açıyordu ama şey elektriği nereden yerine getiriyordu? Bir arkadaş vardı, o Rus olan açıyordu.
Bro. Roshi.
Bro open the light please.
Roshi. Where is
Sikene gare jaja.
Benim sesimi duyan var mı?
yeah. Duyuyorum abi. Şu an şu an gel geliyor.
Tamam açtık abi, açın şimdi.
Unexpected electrical problem has been solved.
Açıyorum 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 gelin.
Açın açın açın, gel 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 Osman'dan.
Your family.
Tamam gel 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 gel. Alo.
Oh shit.
Oğuz hiç devam et devam et devam et. Diğer oyuncular bekleniyor.
Roger el cucuc.
What? Uh, That's
Domalıyorum çek çek
Anan sikit.
Yalan.
domalıyorum çekle beni.
Yalan. Hadi.
Siker.
Defol.
Please be quiet in the
Defol. Ananı avradı. Abi
Şimdi Corby mi yok burada Oğuz? Ruski boy, are you there?
gel abi.
Kim yok mesela, biz niye ikinci kat ulaş? Ha tamam ya.
Tuttum oğlum, ne yapıyorsun?
Bu benim bak, bu benim.
Kim bu?
Abazalıktan bak görüyor musun? Duvarı siken ben.
Tamam bu sensin.
Tamam.
Dur biri öldü demek. Dur diğerleri öldü galiba. Kim gelecek bakalım?
Öldü mü? Bakalım biri doğacak mı?
Bir Karahan atasözü der ki amına
Yoklar öldü abi, yoklar çünkü.
Kim doğdu?
ke.
yeah.
Eyvallah.
Uh,
Sağ ol.
Kim?
Ölmüştüm.
Ruski nerede?
Aa, Ruski boy.
Testere lazım. Testere, testere lazım.
Testere mi? Baya enteresan bir oyunmuş. Bir de şifre var. Oğuz burada mısın?
uh, uh,
Ananı buradayım abi.
Bu şimdi ne yapacağız burayı?
Tam.
Şu pencere kırık aslında.
uh,
Şu üstüme çıkabiliyor musunuz? Oğlum nasıl geçiyoruz biz buraları şu an? Sorgulamıyorum. Zıpla seçeneği geldi.
Bilgisayarda bir şey vardı, şifre vardı. Şurada çikolata var herhalde. Al, isteyen alsın.
Mesela iki tane Bounty, bir de iki x Bounty yapmışlar ismine. Ben şu an buradayım. Siz neredesiniz?
Sen niye öldün lan?
Göremiyor muyum?
Siz siz niye oradasınız? Biz buradayız.
Aynen.
Aa ölüyorum.
Ventilation.
Ölüyorum.
Ben bu kanepenin oradaki diğer arkadaş kim mesela?
Ölüyorum. Yardım edin. Ölüyorum. Alo.
Sen kimsin?
Benim buradaki.
Ha, Corby sensin.
Hı hı.
E bunlar nasıl geçti karşıya?
Ben.
Aa, Space'e bas diyordu. Onlar oraya çıkmış. Ben geçemiyorum ama. Corby.
Nasıl geçemem? Nasıl
Corby ben hareket edemiyorum.
Ha?
Corby ben hareket edemiyorum. Abi nasıl oluyor?
Geçtim ama oraya nasıl hareket edemem?
Efendim?
Aynen elimi tut. Nasıl hareket edemiyorum?
Hareket, vallahi hareket edemiyorum.
Karahan.
Alo, fenerim de bozuldu. Aa, ölüyorum.
Karahan.
Ölüyorum.
Karahan.
Dur ittirmeye çalışayım bir bekle. Işık.
Bir dakika, sen kurtar kendini, kendini kurtar.
Da Vinci'nin herkesten
Beni bırak.
Hayır, sen girsen
sakladığı mesleği nedir?
Karahan.
Beni bırak sen git.
Vinç operatörü.
kurtaracağım. Hayır, seni ittirsem az olacak mı?
Mersin'e yolun düşerse ara
Karahan.
Beni bırak sen git.
humusun kralını yapıyor annem.
Hayır.
Hayır amına koyayım.
Öldün mü?
Lan kim bağırıyor?
Karahan.
Karahan.
Karahan siksin. <laughs> Aa. Öldüm lan.
Tam seni doğurtayım.
Karahan.
Yani Oğuz'un abi demeden bu kadar istekli Karahan diyeceğini düşünmüyorum. Lan kaldım ben burada bir de ya. Ben şeydeyim ya.
Abi.
Boruların içinde mahsur kaldım Oğuz.
Ne yapıyorsun abi burada?
Bo kaldım burada, mahsur kaldım. Oğlum bayağı asılıyor gibi bir görüntüm var benim ha. Aa düzeldi lan. Şimdi düzeldi.
Pepe ölme, Pepe ölme, kızım ölme.
Oğlum düzeldi.
Okay.
Uh, you died?
Alo, burada var mı birisi?
Gidiyoruz. Gel gel. Bu benim bak, bu benim bak.
Nereden?
Duvara bir sapla, ikna et beni.
Come on, come on, come on.
Duvara sapla.
Bir dakika abi, bir saniye.
Tamam.
Abi ben ters saplıyorum abi.
Duvara twerk yapıyor sensin. Tamam.
Ben tamam.
Tamam, bir dakika.
Abi fener lazım abi.
Ben bug'a girdim, şimdi düzeldi.
Ben de bug'a girmiştim orada ya.
Siz bir şeyler yapınca düzeldi.
Go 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 go. Hadi gidelim. Gene var var.
Aa, Osman geliyor. Alo. Ana, hayır hayır. Osman. Osman ya, Osman ya.
Osman ananı karını.
Ben öldüm.
Osman çekme ananı bacını.